Dezze sen nerelisin?
<laughs> Gazel uşak.
Gazel Uşağı neresi?
Ne bileyim ben Gazel uşağındanım işte.
Kimlerdensiniz?
Kocamanlardan.
Kocamanlardan. Kim derler başka kardeşlerin falan var mı, baban falan?
Babam öldü.
Kim derlerdi babanı?
Memo, Mehmet,
Mehmet. Ha, kardeşlerin kimler Dezze?
Ali, Mehmet, İsmet, Nurettin.
Hı. E, buraya e, nasıl geldin sen?
Allah yazdı.
Allah yazdı. Oradan isteyen oldu mu seni?
Aman istemesinler orada.
İsteme.
İstediler mi istemediler mi?
İstediler ama varmadım.
Eh tamam öyle konuşacağım.
Ee, Senem Dezze kim istedi?
Hepsi istedi, bir sürü istediler.
E, aklında olan var mı?
Yok, unuttum gittim, elli sene oldu.
Ee, ama gerçekten e, güzelmişsin. Şimdi yüzün nur gibi maşallah. Allah razı olsun. Kaç çocuk var Dezze?
On tane elini öpüyor.
Maşallah maşallah. Şey e, bacıların kimler orada?
Nerede?
Gazel Uşağı'nda.
Fidan.
Fidan var.
Başka kimse? Fatma var.
Fatma Deli Mehmet'in avradı mı?
He.
Ee, Gülpınar'da da var mı?
Gülpınar'da Sultan var.
Sultan var.
Öldü.
Öldü.
Bedife öldü.
Ee,
Sultan öldü, Safi öldü.
Safi öldü. Allah rahmet eylesin Dezze.
Amin.
Ben e, her gelmeye seni ziyaret ediyorum biliyorum. İki oldu.
İki oldu, iki sefer de fotoğraf çektin.
Ne yapak?
E öyle işte bu.
Hatıra böyle güzel insanları çekelim diyoruz yani.
Ee, güzel mi, çirkin mi?
Yok güzelsin. Allah gönül güzelliği versin.
Amin.
Amin.
Allah o dönemi güzel etsin.
Amin.
Amin.
İşte.
Dezze horantan öleli kaç yıl oldu?
O.
On yıl oldu. Hem ana oldun çocuklarına hem baba değil mi?
Hem ana hem baba ama boş oldu.
Dezze e, bu oyaları sen mi işledin, torunlar, kızlar mı işledi?
Allah tırnağı taşa değmesin. Gözüm görmüyor ki.
He, kızlar falan işledi.
Önce sen işliyordun.
Benim kız işleyecek İskenderun'da.
Maşallah, maşallah. Ama e, özelliğini kaybetmeyeceksin maşallah.
Ne bileyim. Allah, Allah işte.
Evet. O zaman Dezze, e, sizin döneminizde bu boya, cila falan var mıydı? Yok, yok. Kına mı çalardınız?
Biz gene şimdi kına çalıyor elimize. Boy olsun.
Böyle hiçbir şey yok.
Ama e,
Günah olmasın diye. Ölürsen.